Edemeyiz. Selam veriyorsa, Müslümanlardanmış gibi davranıyorsa ona sen mümin değilsin diyemeyiz. Cenab-ı Hak ayette öyle söyledi. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ اَلْقٰى اِلَيْكُمُ السَّلَامَ لَسْتَ مُؤْمِنًا. Size selam veren kimse, buradan anlaşılıyor ki selam vermek müminlerin bir özelliğidir, İmanın bir şiarıdır. O yüzden bundan birileri belki böyle, şeytan birilerini o yüzden bundan uzak durmaya. Selam diyor ama selamun aleyküm demiyor. Selamun aleyküm derse birdenbire kendisini böyle çok kötü hisseder. Çok böyle başka biri olur. Hani böyle çok yobaz hisseder mi, nasıl olur, böyle gerici mi hisseder? Böyle Tom ve Jerry'de bazen kendisini çok ahmak hissedince böyle kulakları büyüyor, eşek gibi oluyor. Onlar da böyle selamun aleyküm deyince veya duyunca değişik oluyorlar. Kötüleşiyorlar, renkleri kaçıyor. Hani bunu şeytanın onlara vehmettiğini, burada özel isim vesaire konuşmadığımız için bu hali konuşuyoruz. Bu duruma düşmeyelim diye kendimiz adına. Biri bize verirse almaktan imtina etmeyelim, bir ortama girersek biz vermekten imtina etmeyelim, selamun aleyküm diyelim. Müslüman gelmiş desinler, mümin gelmiş desinler. Ama şeytan onlara gericinin teki işte. Buraya merhaba dururken, ondan sonra ne bileyim hayırlı sabahlar dururken bir sürü alternatifler var. Hangi dozda, hangi ayarda istersen. Ama selamun aleykümden uzak dur diyor. Selamun aleyküm çünkü İslam'ın bir şiarı. Cenab-ı Hak da diyor ki size selam veriyorsa bu en asgari gibi yani ona leste mu'mina demeyin. O bakımdan en asgari İslam şiarını, yani adam ben Müslümanım diyor, siz ona nasıl sen Müslüman değilsin diyeceksin. Allah yardımcın olsun diyor, Allah kurtarsın diyor. Aman aman Allah diyor. Yani kendisi açıktan küfrünü ifade etmediği, bunu açıklıkla kendisi aleyhinde deklare etmediği sürece onları sahiplenmek, iyileştirmeye çalışmak, tekfirden olabildiğince uzak durup iman perdesini, şemsiyesini toplumca geniş tutmak bizim sorumluluğumuz, çünkü gaybı bilmiyoruz. Gaybı bilmediğimiz için.